Şimdi geldiğimiz noktada enerji sektörü problem. Herhalde tarihte olmayan şey oldu. OSB'lerde elektrikler, doğalgaz kesildi. Şimdi ben de söylemek istemiyorum. Basın mensubu arkadaşlara sormak lazım. Bantta, üretim bantındaki kapadığınız zaman hemen faaliyete geçebiliyor mu o tesis? Geçmiyor değil mi? Şimdi ne kadar büyük zarar uğradığımız ortaya çıkıyor. Ama tabii ki bunu düşünmek lazım, planlamak lazım, programa koymak gerekiyor. Her işte planlama gerekiyor. Maalesef geldiğimiz süreç içerisinde Devlet Planlama Teşkilatı ortadan kalktı. Devletin nereye ne yatırım yapacağını hiç kimse bilmiyor. Sadece ben yaptım olduğuyla gidiyorlar. Ve gelinen noktada da işte tablo ortada. Nakliyecilerle ilgili bakınız işte yani bütün dertli olanlarla dertlenmişiz. Orada bak Genel Başkan'ın nakliyecilerle buluşmasıyla ilgili rapor da var. Oradaki sıkıntı çeken nakliye sektörümüzün hem yakıttan hem de girdi maliyetlerinde olan sıkıntılarını birebir orada oturuldu, konuşuldu ve çözüm önerileri ortaya kondu. Yani bütün ülkenin, vatandaşlarımızın ne sorunu varsa Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler bütün her şeyin şu anda bilincindeyiz ve program dahilinde nasıl çözeceğimizi hazırlıyoruz. Ama sıkıntıları nereden anlıyoruz? Sıkıntıları sahada gezerseniz anlıyorsunuz. Şimdi nakliyecinin ayağına gittik. Enerji sektörünün ayağına gittik. İnsanların, fabrikacının, OSB'nin. Yani bütün kesimlerin, tarımla ilgili zaten biz hep içerisindeyiz. Ekonominin nereye gittiğini aynı şekilde ekonomi masasının ve Tekirdağ Milletvekilimiz, Parti Sözcümüz, Genel Başkanımız Faik Öztürk'ün Başkanlığı ekonomi masasındayız. Yine ekonominin sıkıntı yaşayacağını defaten her ortamda söyledik. Yanlış yönetiliyor, yanlış gidiyor, yanlış gidiyor. Ekonomik kriz kapıda ama anlatamadık, anlatamadık, anlatamadık. Şimdi geldiğimiz noktada valla altınlara bakıyorum. Kimlerde yüzük bilezik varsa ona da el koydular. Yani koldaki bileziğe demiş yüzüğünüze, nişan, evlilik yüzüğünüze hepsini artık devlet diyor ki bana getir diyor. Ben diyor düğüne ihtiyacın olunca veya işte düğüne gideceksen o zaman sana vereceğim. Tekrar düğünden sonra getir toplama. Yani ne hale geldik? İşte bilinçsiz giderseniz programsız giderse olacağı bu. Başkanım bakıyorum kolunda yok verebileceği emanetler. Bende de yok arkadaşlar. Bende de yok. Benden de bir şey alamayacaklar. Ama işin bu esprisi. Esprisi aslında gelinen noktayı aslında ortaya koyuyoruz. İnsanlar maalesef şu anda en büyük şey elektrik faturası ve doğalgaz faturası. Bir de mutfak. Mutfakta yangın var. Ağzımızda tüy bitti yine aynı şekilde. Bakınız bu sezon içerisinde KDV'yi 1'e indirin. KDV'yi 1'e indirin. Şimdi ne oldu? Dediğimiz noktaya geldiniz. Genel Başkan daha ne zaman söyledi bunu? 4 ay önce söylemiş. Bir an evvel bunun tedbirini alın. Ama Biz artık alıştık zaten. Cumhuriyet Halk Partisi söylüyor, onlar yapıyor. Diyorlar ya AK Parti yapar diyor. Evet, AK Parti yapıyor. Neyi yapıyorlar? Cumhuriyet Halk Partisi'nin ortaya koymuş olduğu çözüm önerilerini yapıyorlar. Nasıl emeklilikte iki yaşa iki maaş ikramiye dedik, olmaz dediler. Ama sonra da oldu. Onun için biz yapmaya devam edeceğiz. Merkezi yatırımın vermiş olduğu 364 lira var. Bunu konuşalım biz. Orası bakınız, oradaki müteahhitlerin düşmüş olduğu durum ortada, maliyetlerin geldiği şey ortada ve şimdi kim ister ki şey olmasını, ama bir yerde şunu var, zaten biz onu göğüsledik, biliyoruz çünkü sıkıntı yaşanacağını, sorun yaşanacağını, ama şunu unutmayın, sıkıntı olmadan, terlemeden o sorunlar aşılmaz. Birileri gözüne karartacak, onu yapacaklardı. Yıllardır yapılmayan işler bunlar. İşte şimdi bir şey soracağım ben. Sizi artık Çerkezköy'ü su bastığınız zaman çektiniz, gösterdiniz mi A Haber'de, ATV'de? Daha önce hatırlıyorsunuz değil mi o kanalda şeyi? Neyle botlarla gezenleri hatırlıyordunuz. Kanoyla gezenleri hatırlıyorduk. Ben o günleri hatırlıyorum. Şimdi var mı? Onun için gülüp geçeceğiz. Bizim Tekirdağ olarak gelmeyen yatırımlara bakacağız. Şimdi Çerkezköy'ün ve Kapaklı'nın yeraltı ile ilgili bir projesi var. İller Bankası da duruyor TESKİ'nin. Neden bir an evvel imzalayalım, onu da o işe de başlasınlar. Çiftçi diyoruz, bitti diyoruz. Çiftçinin bağ kurları ile ilgili. Ya adamlara bir bağ kuru getirmişiz. 1700 liraya yakın rakam nasıl ödeyecek? 2008'de ilk çıktığında kanun 15 gün üzerinden prim ödüyorlardı ve aylık sayılıyordu. Şimdi aynı şekilde DD'ye 29 güne geldi. Gelecek yıl 30 günlük prim ödeme günü sayısı var. Çiftçide nerede para? Bitti zaten, tükendi. Ve gelinen noktada onlarla ilgili de bir kanun teklifi verdik Sayın Başkanım. Çiftçi Bağkur'unda prim gün sayısını yine 2008 olduğu gibi 15 güne çekerek bir de yıpranma payı. Çünkü fiziksel, kimyasal aynı basın mensuplarında vardı. Onu da kaldırdılar yıpranma payını. Sizde kalktı benim bildiğim şeyi kaldırıldı. Vergi sıralamasında iyi yerdeyiz. İlk 8'deyiz arkadaşlar. Tekirdağlı hemşehrilerim benim iyi vergi ödüyorlar ve devletine bağlılar. 2020'de 2020 yılına baktığın zaman Tekirdağlı nüfusuna istinaden 8,5 milyar lira vergi ödemiş toplamda Ankara'ya. 2021'e baktığımızda bu 14,3 milyar liraya çıkmış. Yani Tekirdağlı hemşehrilerim benim pandemide dahi esnafımız vergisini devletine fazlasıyla ödemiş. Kişi başına baktığınız zaman 2020'de 7869 lira düşüyormuş. Tekirdağ'da nüfusa göre her buradaki oturan masa etrafında ve arkadakilerin her birinin merkezi bütçeye böldüğümüzde 7869 lira 2020'de ama 2021'de ise %68 artmış. 13.229 lira benim hemşerilerim genel bütçeye para demiş. 1 milyon 50 bin nüfusa göre düşünün 14,3 milyar lira Toplamda ve kişi başı da 13.229 lira buradan para göndermişiz merkezi bütçeye. Biz ne kazan almışız geri dönük? Evet, bir tahmin edecek var mı? Tahmin yürütecekler. 2021'de Tekirdağ'a nüfusuna göre kişi başına Ankara'dan acaba yatırım olarak ne gelmiş? Bir öneri yapın. Tahmin yapın.
2000 lira gelmiştir diye düşünüyorum.
Düş aşağıya abicim.
1000 lira mı gelmiş?
Aşağı düş.
Bu ne var? Ne doyurdunuz iyice ya.
Aşağı düş. Yukarı çık. Aynı bir TRT FM'de şey var. Bir soruyorlar aşağı yukarı 364 lira arkadaşlar.